Taner'in de bu maçtaki ilk kurtarışı. Tekrar öne geçme şansı yakaladı Beykoz Belediye. Şimdi Onur Ersin boşluğu buldu. Bu arada biz o golün tekrarını izlerken Beşiktaş yarı sahasına boş dönüyor. İşte Ali Emre'nin pası
Durumu 6-3 yaptı.
İşte burada pas hatası. Ali Emre, işte burada Ali Emre Babacan.
Araya girdi.
6 kişi yükleniyor Beykoz Belediye.
İyi bir boş.
Ali Emre, Ali Emre Babacan. Ali Emre bıraktı pivota Fatih, atış topu ağlarda gol.
Ali Babacan'ın.
Fatih Çalkamış'ın bu maçtaki ikinci golü tekrar dengeyi sağlıyor ev sahibi ekip. İşte Fatih'in bu Baran Nalbantoğlu'nun. Tepede yine boş Adnan Tayfur. Pivot ve kanat organizasyonlarıyla ilerlemeye çalışıyor Beykoz Belediye bu dakika. Ali Emre atış topu ağlarda. Uzun bir aranın ardından kanat ya da pivot haricinde bir gol buldu Beykoz Belediye. Hatta 12-13 dakikalık zaman dilimi diyebiliriz. Yani bir puana çıkacak ve sonuç olarak liderliğini zaten işte üzerine doğru burada kaleyi boşalttı Beykoz Belediye. Son 2 saniye atış, top ağlarda gol.